Ah be emmoğlu, Neredesin? Neredesin? Hani seninle saklambaç oynardık çocukken. Herkesi sobelerdi kim ebe olsa. Ama sen saklandığında hiç bulamazdık. Hiç umulmadık yerlere girerdin. Bazen samanlığa girer orada uyuyakalırdın. Oyun biterdi ama biz seni bulamazdık. Bazen hemen yanı başımızda kürtünün altına gizlenirdin. Ummazdık oraya saklanacağını. Arar dururduk dakikalarca. Muziplikte hiç üzerine yoktu. Bitmeyen bir enerjin vardı. Hep gülen yüzün, şakaydı sözün. Yeğen derdin bana. Senden 3-4 yaş büyük olmama rağmen. Hoşuma gitmiyor da değildi hani. Sen bana yeğen dedikçe elime süngen alıp cücük avlayasım gelirdi kırkından sonra. Ah be emmoğlu, Neredesin? Neredesin? Hadi çık, oyun bitti. Bak biz dağılıyoruz evlere. Neredeysen çık artık ne olur. Hadi ne olur, yine şaka yaptım de bize. Çık gel gülerek yine muzipçe. Ah be emmoğlu, Enkaz saklanacak yer miydi? Böyle şaka yapılır mı hiç? Sıkıldın mı yoksa dünyadan? Kavuşmak mı istedin babana, genç yaşta göçen amcalarına?
Ah be emmoğlu, yürek kaldırmaz acıları pay ettin bize. Yokluğun bir kabus gibi çöktü tüm köye. Kime sorsam nasıl bilirsiniz? Dudaklardan önce gözler konuşuyor yaşlar dökerek. Mekanın cennet olsun, ruhun şad olsun emmoğlu. Ruhun şad olsun.